Merhaba arkadaşlar. Ben DogukaN. Bugün sizlerle telefonumdakileri göstereceğim. <clears throat> Hadi başlayalım. Haritalar, hesap makinesi, bunlar hepsinde var. İndirilenler, internet, kamera, kişiler, Knox, mesajlaşma, müzik, optik okuyucu, Play gazetelik. Ya zaten bunlar herkeste var. Bunları boş verelim. Saat, bunlar da var. Olmayanların adını sayacağım. YouTube'da var tabi. M P üç müzik downloader. Bununla şey çekip işte müzik sesini değiştirebiliyorsunuz. Onunla ilgili <clears throat> istiyorsanız aşağıya yazın. Clash of Clans, Minecraft P E, Wrestling Revolution üç D, Kafa Topu, Hill Climb Racing, <clears throat> Crafting Game, Instagram, WhatsApp tabii o da var. <clears throat> Sensor Slave, W A F, Bitit, Mobizen, YouNow, Agario, Ap, Apnada, Apnana, Host Editor, Eokul V B S, M üç S, Twitter, WorldCraft, Subscribers on Xmod Games, Little, tabi onu onu kullanmıyorum. Tom, <clears throat> Tom Minecraft, Minecraft Evi, T C U, Troll, Troll Face, Code Editor, Burak Oyunda, Minecraft T E, evet bunu demiştim. Finger PlayStation, Finger Slayer, Messenger, Dragon City, Video, Video Download, <clears throat> Vodafone Menü, But o, o neydi bilmiyorum. Traffic Rider, kendi kamera, kendi kamera, Photo Grid, Pitch, Pitch Grid. Sonra bunları saydım, say. Evet arkadaşlar, bu kadar şey var telefonumda. <clears throat> Ve bir şeyler gelmiş. Şimdi şunları boş. Şurada böyle bir şey var. Bunlar böyle. Arkadaşlar, bu kadar şey var telefonumda. Görüşürüz. Bay bay.